Hürriyet. Galatasaray'da 12'li formül devreye girdi, ekip güçlendi. Galatasaray Kulübü'nde futbolun yönetildiği masa resmen 7'den 12 kişiye çıkarıldı. Başkan Dursun Özbek'in daha güçlü bir ekip oluşturmak adına aldığı bu karar dün resmen yürürlüğe girdi. Hürriyet'in 23 Ekim'de duyurduğu bu gelişme dün gerçekleşen Sportif AŞ Genel Kurulu ile start aldı. Galatasaray'da futbolun yönetildiği Sportif AŞ Yönetim Kurulu'nda sarı kırmızılı camianın yakından tanıdığı önemli isimler yer aldı. Dursun Özbek'in başkanlığını yapacağı listede ikinci adam yani başkan vekili yine Erden Timur olacak. Galatasaray Yönetim Kurulu'ndan, Sportif AŞ 2. Başkan Metin Öztürk, Başkan Yardımcısı Niyazi Yelkencioğlu, Eray Yazgan, Can Natan yer aldı. Gözden kaçmasın. Dünya Kupası'nda İsviçre ile karşılaşacak Brezilya'da Neymar'dan kötü haberi görüntüle. Ekip güçlendi. Özbek, bağımsız üye olarak ekibine önemli iş insanlarını dahil etti. Galatasaray Sportif AŞ Yönetim Kurulu'nda GSYİAD Başkanı İbrahim Hatipoğlu ile birlikte iş insanları Nihat Kırmızı, Maruf Güneş, Mustafa Aktaş, Fatih Demircan ve Emin İmanov yer aldı. İşte Sportif A.Ş'nin yeni yönetimi. Dursun Özbek, Erden Timur, Metin Öztürk, Niyazi Yelkencioğlu, Eray Yazgan, Can Natan, İbrahim Hatipoğlu, Maruf Güneş, Nihat Kırmızı, Mustafa Aktaş, Fatih Demircan, Emin İmanov. Sporx. Galatasaraylı Sacha Boey dev talip. Sacha Boey Fransız talip. Bu sezon gösterdiği performansla Avrupa'nın dev kulüplerinin dikkatini çeken Sacha Boey teklifler yağıyor. Son olarak Fransız devi Olympique Lyon, Yıldız Bek'in bonservisini almak için devreye girdi. Okan Buruk'un vazgeçilmez ismi. Spor Toto Süper Lig'de bu sezon şampiyonluk hesapları yapan Galatasaray'da ortaya koyduğu performansla teknik direktör Okan Buruk'un vazgeçilmez isimlerinden biri olan Sacha Boey, Avrupa kulüplerinin kıskacında. Fransız sağ bek oyuncusuna Lig 1 inç köklü ekibi Olympique Lyon talip oldu. Cimbom teklifi reddetti. Sarı Kırmızılılar, Boey için Fransız ekibinden gelen teklifi değerlendirdi. Takvimin haberine göre Başkan Dursun Özbek ve kurmaylarının 8 milyon euro tutarı az bulduğu ve gelen bu teklifi reddettiği öğrenildi. Galatasaray, Boey ile yolların ayrılması durumunda bu mevkiye transfer yapmak durumunda. Rennes'ten transfer edildi. 2021-22 sezonunda Lig 1 ekibi Rennes'ten transfer edilen Boey, bu sezon Galatasaray'da 13 maçta görev aldı ve bir asist üretti. Şampiyonluk istiyor. Fransa'da daha önce Dijon takımında da oynayan Boey'in 30 Haziran 2025 tarihine kadar sözleşmesi devam ediyor. 22 yaşındaki futbolcu Galatasaray'da şampiyonluk yaşamak istiyor. Sacha Boey, taraftarların da beğendiği isimler arasında.
Sporx. Galatasaray'da transfer harekatı. Galatasaray'da harekat. Sezon başında yaptığı transferlerle dikkatleri üzerine çeken, kadrosuna kattığı Mauro Icardi, Juan Mata, Dries Mertens, Lucas Torreira gibi yıldızlarla gövde gösterisi yapan Galatasaray devre arasında da şova hazırlanıyor. Aslanda kadroya katılacak isimler kadar gidecek isimler üzerinden de çalışmalar yürütülüyor. İlk hedef Cenk Özkaçar. Sarı Kırmızılı ekibin 24 yaşındaki stoperi Victor Nelsson'a Sevilla'nın yakın ilgisi biliniyor. Şu sıralarda Danimarka milli takımıyla Katar'daki Dünya Kupası'nda mücadele eden genç oyuncu da geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada, transferle ilgili önemli mesajlar göndermiş ve ayrılma zamanım geldiğinde nereye gideceğimi göreceğiz yönünde ifadeler kullanmıştı. Valencia'da kiralık. Nelsson'un ayrılık ihtimaline karşı Brezilyalı stoper Nino ile görüşen Galatasaray, bunun yanında yerli rotasyonunu da güçlendirme hedefiyle, Cenk Özkaçar'ı gözüne kestirdi. Son olarak A milli takım forması da giyen 22 yaşındaki Cenk'in bonservisi Lyon'da, bu sezon ise Valencia'da kiralık olarak görev yapıyor. Mert Müldür hamlesi. Uzun süredir transfer gündeminde yer alan Mert Müldür konusunda da önemli gelişmeler var. Sarı Kırmızılılar, Sacha Boey için teklif beklerken, asıl sürpriz diğer sağ bek Leo Dubois cephesinde yaşandı. İtalyan devi Juventus, 28 yaşındaki Fransız futbolcuya teklif yapmaya hazırlanıyor. Dubois'in yerine gelecek. Galatasaray'ın bu beklenmedik ilgi karşısında 5 milyon euro gibi bir bonservis beklentisi söz konusu. Eğer Juve'den istenen teklif gelirse, Sarı Kırmızılılar vakit kaybetmeden Mert Müldür takviyesi yaparak, geleceği garanti altına almak istiyor. 23 yaşındaki sağ bek bu sezon sakatlık nedeniyle formasından uzak kalsa da, kupa arasında toparlanma şansı buldu ve yeniden formuna kavuşmayı hedefliyor. Golcü transferinde hedef. Seferovic ve Gomis gibi tecrübeli golcüleriyle yollarını ayırmaya hazırlanan ve Dembele transferi için bastıran Galatasaray'ın hedeflerinden biri de, kadroya yerli forvet takviyesi yapmak. Bu doğrultuda dar bir havuz üzerinde hareket eden Sarı Kırmızılıların listesindeki ilk sırada Deniz Undav var. Bonservisi Premier Lig ekibi Brighton'da bulunan, ancak istediği süreyi alamayan 26 yaşındaki santrfor, Galatasaray'ın ilgisine sıcak yaklaşıyor. Sarı Kırmızılı kulüp de kadroda 3. forvet olarak düşündüğü Deniz'i, maliyetinin uygun olması durumunda renklerine bağlamayı planlıyor. İngiliz kulübüyle görüşmelerin önümüzdeki hafta başlayacağı, kiralama formülünün de seçenekler arasında olduğu öğrenildi. Fanatik. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.